Pouring into the stadium, the tension palpable.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
FIFA iki bin yirmi üç Galatasaray Fenerbahçe maçı. Arkadaşlar ilk FIFA iki bin yirmi üç videom.
So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Ara ara oynuyordum ama umarım yargılamazsınız.
Welcome to the home of Galatasaray.
Çok da iyi değilim. Ee, bakalım nasıl oynayacağız arkadaşlar.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Galatasaray Fenerbahçe. Galatasaray topa vuruşla başladı. Bir geriye pas.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Oğlum biraz ileri gidin lan lan oğlum. Pas verecek adam yok.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
İleri gitsenize lan. Neyse arkadaşlar şöyle hemen sağ kanattan yardırayım.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield.
Hemen şöyle hadi gol atar mıyız? Vurur mu?
Icardi.
Icardi, Icardi, Icardi. Seken top gol oluyor. Icardi. Arkadaşlar başlar başlamaz golle başladık. Mükemmel. Kendimi iyi etmişim demek ki. Bayağı başarılıyım. İnşallah da böyle devam eder. Bakalım.
Well, here's the replay, and there's an obvious deflection.
Arkadaşlar şöyle hemen geçelim.
Certainly enough to beat the keeper.
Geçelim. Tamam, Icardi'nin sevincini de gördük.
He got a bit lucky there.
Fenerbahçe vuruşuyla başlıyor.
Back underway. one nil it is.
Valencia, İsmail. Hemen şöyle devam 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 devam. Oğlum Allah Allah alamıyoruz ki.
He's found a pocket of space.
Hakem, hakem offside'da değil. Oğlum vur. Ben niye böyle kaçırıyorum adamları ya? Oy.
Giving it a try. The keeper had to concentrate.
Az daha gol yiyordum be. Muslera. Muslera varken gol mü yenir be? Hemen şöyle atağa devam ediyor Fenerbahçe.
He's driven in the corner.
Oğlum uzaklaş.
Well, the attack fizzled out.
Tutarsınız onu, tutun lan adam golü. Oh be, yine Muslera.
Well, he would have been disappointed had he spilled that one.
Muslera da olmasa var ya paramparçık olacağız. Şöyle hemen topu açalım. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu sol kanattan yardırıyor. Kerem, Kerem, Kerem.
An awful lot of green space to run into.
Kerem gidiyor. Ah lan.
But the danger averted for now.
Oğlum öyle mi pas verilir ya? Kendi elime tüküreyim. Ne biçim pas veriyorum ben ya? Neyse şunu şuradan alırsak şöyle. Oğlum bu Fenerbahçe niye böyle ya?
Mert Hakan Yandaş.
Ben ben mi kötüyüm?
He's in here.
Ben kötüyüm. Ulan Muslera.
Oh, denied by the keeper. Well, that's goalkeeping at its very best.
Hey gidi Muslera gene. Gene Muslera kurtardı bizi be. Şuradan bir köşe vuruşu.
Now sending it in. Well, no end product.
Fenerbahçe dağıtacak bizi lan Fenerbahçe. Oğlum vurdurmayın lan. Oh Allah'tan vuramadı ya.
Well, a shame that he couldn't find the target from there.
Allah'ın beceriksizi. Şöyle Muslera ile başlayalım arkadaşlar. Hemen atacağım oğlum, atacağım. Bir gol daha atacağım ben size. Sacha Boey. Sacha Boey. Çalım Torreira.
Torreira.
Torreira oğlum koş oradan bak hadi bir pas versek. Heh. Olmadı yine veremedik.
Well, far from the ideal pass.
Yapacak bir şey yok. Yapamıyoruz bazen. Her zaman olmuyor. Bir pas. Sergio. Hemen şöyle bir pas. Hemen hemen Icardi vurur mu?
Mauro Icardi here.
Of!
Well, he really wants his brace.
İrfan Can böyle mi kurtarılır be?
Well, he looks so bright today. His movement has been excellent.
O şut kurtarılır mı be?
And the referee has given the corner.
Icardi vurmuş oğlum, onu nasıl kurtarırsın köşe vuruşu?
So maybe scope here for them to add to their lead.
Şunu bir gol atar mıyız? Kafayla! Ah, olmadı bir. Vurdurmuyor arkadaş. Bir şut çektirmiyorlar ya. Şöyle hemen bir köşe vuruşu.
Who can they pick out?
Ah, İrfan Can'da kaldı top.
Goalkeeper's ball, it was always going to be that way.
Neyse devam. Moral bozmak yok, devam. Devam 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 devam. Alırız onu. Gel koçum. Heh, Torreira. Torreira şöyle.
And scope for them to produce something exciting.
Ah ulan niye geri döndüm ben ya?
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Ay elimi ayarını tüküreyim. Neyse tekrar aldık. Hadi oğlum. Mertens. Mertens. Lan bu Salah'ı da her yerden çıkıyor arkadaş.
Bir tane gol daha atamadık ya. bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. Moral bozmak yok. Sergio hemen şöyle bir pas. Hemen devam devam. Rashica. Bir pas daha. Sergio. Ah lan oradan. Ben niye oradan geçmeye çalışıyorum ki? Neyse olsun. Icardi. Hadi aslanım. Hadi. Bir pas. Sergio vurur mu? Vurur mu? Vur, vuramadık ya. Adam önümü kapattı aga. Hemen şuradan Mertens'le vururuz ve ah, İrfan Can'da kaldı ya. Arkadaş ilk yarı bitecek, biz daha bir gol attık ya. Neyse ikinci yarıda var ya, fırtınalar kopartacağım ha. İkinci yarıda Fenerbahçe'yi kopartacağım arkadaşlar. Bol gollü bir ikinci yarı göreceğiz. İkinci yarı başlıyor. Fenerbahçe'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Hemen şöyle alır mıyız? Şuradan. Hadi, hadi ama, hadi ama, hadi ama be. Ah, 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 ah. Neyse şöyle, heh, alayım canım. Sen çok oynadın. Oğlum nasıl ta oradaki pozisyonu veriyor ya. Muslera yat aşağı. Şöyle hemen baş başlayalım. Hızlı bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Kimse yok, kimse yok. Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Bırakın lan, faul yapmayın. Dallamalar. Kerem Aktürkoğlu pas. Ah. Ah olacaktı. Neyse. Hemen şöyle şuradan bir alırsak topu almam lazım. Arda, Arda'yı, Arda'yı bırakmayın oğlum. Arda, İsmail. Heh, şöyle Kerem, Kerem, Rashica. Hemen şöyle. Devam, devam, devam. Tek başına git. Ah, gidemedim. Icardi, Icardi. Bir. Oğlum ben niye gol atamıyorum? Neyse. Yine Icardi. <laughs> Icardi dışarıya vuruyor. Ama <laughs> köşe vuruşu değil miymiş ya? Allah Allah. Neyse. Devam. Devam, devam, devam. Şuradan Kerem. Yine Kerem. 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 Yardır oğlum. Yardır. Yoruldum biliyorum ama yardır be Kerem. Yardır be. Hadi ver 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 pası, ver pası. Icardi. Icardi köşeye gönderiyor. Icardi. Arkadaş bu Icardi de ne oyuncu be.
Well, I have to say, he's done really well here.
Şöyle geçelim hemen. iki sıfır. Arkadaşlar Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Şöyle hemen Rossi'de top. Alırız onu. Alamadık lan. Lan niye ben ya alamadım? Koş oğlum, koş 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 koş. Heh. Tamam Torreira. Muslera al oğlum onu. Heh. Devam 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 devam. iki sıfır öndeyiz. Devam moral. Hadi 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 hadi. Toparlan Galatasaray, yaparız oğlum. Kendi kendime gaz veriyorum ya.
For once they find themselves in defensive mode.
Lan lan oğlum o nasıl bir çalım atmaya çalışıyorsun sen öyle Abdülkerim.
He's given it straight to the opposition. Can they hit on the break?
Icardi gidiyor tek başına. Icardi, Icardi, Mertens. Lan oyun kastı oğlum, gole gideceğim oyun.
They need to get bodies.
Bırak, serbest bırak beni, oyun kastı lan. Lan lan atacağım ben bunu. Oh be, çözüldü.
Able to skip past his man.
Yapıştır. İşte bu be. Mertens. üç sıfır. Arkadaşlar gol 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 Mertens. Mertens. Oğlum devlet malına zarar vermeyin. Icardi sen in oğlum oradan. Heh, neyse vazgeçtim, göstermeyeceğim.
And the movement is good, making for a comfortable finish.
Herkes görmesin.
It's a really great goal.
Yoksa ders niteliğinde bir goldü yani.
This is looking rather comfortable for them.
Okullarda ders niteliğinde öğretilecek bir goldü.
three nil.
Şöyle İsmail'de top. Hemen Valencia'yı bırakmayın oğlum. Pis vurur.
Could be threatening.
Rossi'yi de bırakmayın. Oğlum bırakmayın, Valencia pis vurur dedim ama.
And that's sound goalkeeping.
Ba. Muslera'dan top geri dönüyor.
Time for a change then.
Muslera aslanımsın. Oğlum üç sıfır hadi ya.
Who's going to get on the end of it?
Şöyle bir hemen
Under pressure to get it away.
Sergio. Sergio koş oğlum alırsın. Ah yetişemedim. Zalimin İsmail'i. Zalimus İsmailus.
Unable to get himself back on side here.
Ah.
Well, he was always going to be offside. That was the wrong option.
Yemedi be. Abdülkerim. Abdülkerim'de top. Devam. Devam, devam, devam. Hadi, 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 hadi atacağız, atacağız. Bir gol daha atacağız. Şuradan Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu pas, Sergio yapıştır.
And they need to get tighter. Oh, in with a chance.
Hadi, hadi kafa.
And a goal.
Ah, işte bu be.
It was served up on a silver platter for him.
Gol, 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 dört sıfır. dört sıfır arkadaşlar. dört sıfır Fenerbahçe'yi yeniyorum. Of lan, bir an gol atamayacağım sandım.
Well, here it is again. It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking?
Son, son anda kafayla vurmasa Oliveira.
That's a poor bit of defending.
Şöyle hemen Crespo'da top.
And this is turning into something of a rout.
Vurmayın. Luan Perez onu alırız.
four nil.
Heh.
We've had the official word.
Şöyle Icardi.
There will be a minimum of two added minutes.
Icardi. Oğlum faul yok mu hakem senin ben ta. Mertens. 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 Mertens.
And there it is, the final whistle.
Mertens. Ama ama be.
The home fans are going to be happy with this result.
Böyle de bitmez ki, tam bir gol daha atacaktım. dört sıfır arkadaşlar.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
Arkadaşlar lütfen daha fazla FIFA videosunun gelmesini istiyorsanız FIFA iki bin yirmi üç kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
I was particularly impressed with their play going forward. Really.
Maçın sonucu dört sıfır. Galatasaray dört, Fenerbahçe sıfır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay.